Bir gün bir kadın evinin önünde duran üç adam gördü. Onlara sordu. Acıktınız mı? Eve girmek ister misiniz? Adamlar cevap verdi. Eşiniz evde mi? Kadın, henüz gelmedi, dedi. Bunun üzerine adamlar, o burada değilse biz de içeri giremeyiz, dediler. Akşam olunca kocası eve döndü. Kadın olanları anlattı. Kocası, git ve onlara evde olduğumu söyle. Onları evimize davet et, dedi. Kadın gidip adamları çağırdı. Ancak adamlar, üçümüz birlikte içeri giremeyiz, dediler. Kadın şaşırarak sordu. Neden? Birinci adam, ben zenginliğim. İkinci adam, ben şansım. Üçüncü adam ise ben sevgiyim, dedi ve eklediler. Şimdi eve dön ve kocana hangimizi içeri çağırmak istediğini sor. Kadın eve döndü ve olanları kocasına anlattı. Kocası, zenginliği çağıralım, dedi. Kadın, bence şansı çağıralım, dedi. Küçük oğulları ise, hadi sevgiyi çağıralım. Böylece evimiz sevgiyle dolsun, dedi. Hep birlikte sevgiyi çağırmaya karar verdiler. Kadın gidip sevgiyi davet etti. Ancak diğer iki adam da onunla birlikte yürümeye başladı. Kadın şaşkın bir şekilde sordu. Sadece sevgiyi davet ettim. Siz neden birlikte geliyorsunuz? Adamlar cevap verdi. Sevginin olduğu yerde zenginlik ve şans da her zaman olur.